Merhaba, bugüne kadar toplam 5 tane Netflix Türkiye yapımı işle karşılaştık. Açıkçası beni hiçbirisi tam anlamıyla tatmin etmemişti. Hepsinde büyük eksiklikler vardı. Ama bana göre bu yapımlar Netflix'in Türkiye'de emekleme aşamalarıydı. Yani beni bu dizilerin iyi olmaması çok da şaşırtmamıştı. Ama şimdi işte olmuş diyebileceğimiz bir başkadır incelemesiyle karşınızdayım. Videoda spoiler yok, o yüzden gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Dizinin isminden de anlaşılabileceği üzere bir başkadır birbirinden çok farklı hayatlara sahip insanların yaşadıklarını anlatıyor. Karakterler birbirinden çok farklı gibi gözükse de aslında hepsi bir şeylerin içine sıkışmış, hapsolmuş. Kimisi din adı altında yaşanan istismara, kimisi de kendisi olamamaya sıkışıp kalmış. Birbirimizden farklı gibi gözüküyoruz ama hepimizin içinde aslında farklı olmayan aynı boşluklar var. Zaten yönetmen de bize bunu anlatmaya çalışmış. Birbirimizden farklı olanları direkt ötekileştiririz. Bu dini farklılıklar olabilir, ten rengi olabilir, hatta bazen bizle aynı müzikleri dinlemeyen insanları bile ötekileştiririz. Bu davranış kötü de olsa insanın içgüdüsel olarak yaptığı bir şey. Zaten insanların bugüne kadar hayatta kalabilmesinin en büyük nedenlerinden birisi de bu. Ama bu ötekileştirme hayatta kalmamızı sağlasa da çoğu zaman başımıza bela da olmuş. Bütün savaşların, katliamların sebebi bir nevi bu ötekileştirme. İnsan kendisinden olmayandan korkar, hatta nefret duyar. Aslında bu nefretin tek kaynağı karşıdakini tanımamak. Yönetmen de bu ötekileştirmenin ne kadar boş olduğunu yüzümüze hissettirmeden vurmuş. Dizideki oyunculuklar da çok iyi. Gerçekten bir tane göze batan karakter yoktu. Yan karakterler bile çok iyi rol yapıyordu. Öykü Karayel'e hayran kaldım. Kendisini daha önce hiç izlememiştim ama gerçekten çok iyi bir oyuncuymuş. Zaten psikolog sahnelerinde çok fazla güldüm. Meryem'i çok iyi canlandırmış. Bu rol için yaratılmış desem abartmış olmam. Bu zamana kadar çıkmış Netflix Türkiye yapımlarında karakterlerin gerçekliğine inanmıyorduk. Hatta oynayan oyuncular bile yaşadıklarına inanmıyordu. Ama bu dizide karakterlerin hepsini sokağa çıktığınızda rahatlıkla görebilirsiniz. Zaten tüm oyuncuların çok iyi rol yapmasının en büyük sebebi bence kendilerinin de günlük hayatta bu tarz insanları gözlemlemiş olması. Tüm karakterler okulda gördüğümüz, işte gördüğümüz, otobüste gördüğümüz, kısacası günlük hayatımızda olan insanlar. Bu yüzden dizi sizin içinize işliyor. Hani izlerken sanki toplumun aynasıymış gibi hissediyorsunuz. Ki gerçekten de toplumun aynası diyebiliriz. Özellikle bu dinsel baskılar yaşayan insanları son birkaç senedir Müge Anlı tarzı programlarda çok fazla görmeye başladık. O yüzden izlerken çok da yabancı gelmedi. Onun dışında doğal olmayıp kendisini bambaşka biri gibi göstermeye çalışan insanları da Instagram'da bolca görebilirsiniz. Bu iki tipteki insan toplumun kanayan yaralarından bir tanesi. Dizi kendisini aydın sanıp aydın olmayanlar, kendisini dindar sanıp dindar olmayanlar, hep kendisini bir şeymiş gibi göstermeye çalışan insanların mutsuz dışında hiçbir şey olamadığını gösteriyor. Müzikler, sinematografi de müthiş. Mesela aslında dizide çok fazla sessiz yer var. Ama bu sizi hiç sıkmıyor. Tam tersi sanki size yaşananları düşünmeniz için bir soluk veriyor.
Ama bu olay bir ara aşırıya kaçmaya başladı. Sonra neyse ki hemencecik toparlandı. Mesela hani dedim ya, aslında karakterler farklı gibi gözüken aynı şeyleri yaşıyor. Örneğin psikolog Meryem'in hocaya gitmesine kızarken kendisine meditasyon yapıyor, tütsü yakıyor. Bence bu ikisinin hiçbir farkı yok. Yani iki taraf da hiç sorgulamadan saçma sapan şeylerden medet umuyor. Sen cahilce olan batıl bir şeye kızıyorsun ama sen de cahilce bir şey yapıyorsun. Hani bu şey tipler olur ya, kendisini aydın görüp bilim sanat diye gezerler. Ama fala inanırlar. Aynı onlardan. Dizideki diyaloglar o kadar günlük hayattan ki sahneleri izlerken hep kendi yaşantımdan kareler gözümün önüne geldi. Buna verebileceğim en büyük örnek Peri ile Melisa'nın tanıştığı sahneler. Hani ilk tanıştıkları zaman sende peri tipi var, doktora benziyorsun tarzı sohbetler geçmişti. Hepiniz eminim bu sohbeti bir kere yapmışsınızdır. Dizide tokat gibi diyebileceğimiz çok fazla sahne de vardı. Özellikle Yasin'in cennet elmasını yedikten sonra Ruhiye'nin kendisine vurması ve en bombası Ruhiye'nin arabada kafasını cama vururken Yasin ile Meryem'in de onu durdurmaya çalıştığı sahneydi. Gerçekten yüzüme yumruk yemiş gibi hissettirmişti. Dizide güzel ters köşeler de var. Uzun zaman sonra bir Türk yapımında tahmin edemeyeceğimiz şeyler oldu. Bu da ayrıca çok güzeldi. Ben 6. bölümde kaldım. Bir an önce gidip diziyi bitirmek istiyorum. O kadar beğendim. Zaten dizi direkt ilk bölümün daha girişinde sizi içine aldığı için hiçbir şekilde kapatamıyorsunuz. O kadar fazla saran bir dizi. Bunun en büyük nedeni oyuncuların çok iyi olması. Oyuncular karakterlerle öyle özdeşleşmiş ki her karakterin hayatının derinliklerini merak ediyorsunuz. Zaten bu yüzden bölüm bitene kadar gözünüzü bile ayırmıyorsunuz. Yönetmen de tüm karakterleri aslında bir ipliğe bağladığı için her bölüm karakterleri daha da içselleştiriyorsunuz. Yani hep yeni bir yakınlık kuruyorsunuz. Vallahi diziyi övmeye devam etsem ortalama 30 dakikalık bir video çıkar. O yüzden fazla uzatmaya gerek yok. Bir başkadır ülkemizden insan manzaraları gördüğümüz, gittikçe yozlaşan toplumu izlediğimiz bir dizi. Belki de hepimiz bu tarz olaylara kulak tıkıyoruz. O yüzden diziyi izlemek bu olayların vahimliğini bir kere daha hatırlattı. Uzun zaman sonra her anlamda iyi diyebileceğimiz bir diziyi izliyoruz. O yüzden ne kadar övsek az. Bir başkadır şu ana kadar yayınlanan Netflix Türk dizilerinden kat be kat daha iyi. En azından bizim toplumumuzun yaralarını konu ediyor. Eğer bu videoyu diziyi izlesem mi izlemesem mi diye düşünerek açtıysanız kesinlikle izleyin. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.